Hop. Yo, güzel oğlum, güzel, ben buradayım. <laughs> Ne oldu? Güzel oğlum, güzel bak. Köy usulü salıncak.
Hadi.
Koltuk salıncak. Hadi yavaş yavaş yapacağım, tamam mı?
Anne hızlı.
Hop. Ama Poyraz korkuyor oğlum.
Ben kazı yapabiliyorum.
Böyle güzel. Çok güzel. Aras, hayır Aras. Ay Aras. Elini koyma burnuna oğlum, pis. Yapma aşkım.
Yavaş.
Hadi el sallayın bakayım anne.
Bye bye.
Aferin size. Hani benim aşklarım? Siz köye mi geldiniz?
Evet.
O zaman burada kalacaksınız bugün.
Evet. Bye bye. Bye bye. Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.
Aferin.
Aras ama baba demedi Aras.
Tamam.